Evet, günlerden yirmi beş Ocak iki bin yirmi altı. Şaban'ım siftahı yaptı. Her zamanki gibi. Şaban'ım günaydın.
Günaydın abi.
Teşekkür ederim. Niye öyle gizlenmişsin sen?
O benim şey, sol kolum.
Şevki? Sol kol. <laughs> Göksel, Göksel. <laughs> Göksel abi. Ne diyor Cengiz abi, ne diyor? Şaban'la siftah yapınca iyi geliyor maşallah.
Aldı mı Şaban abi? Başladı mı?
Bakacağız abi.
Daha yeni attı.
Ya şimdi attım ama yakına attım böyle. Uzağa atmadım.
Herkes Şaban'a bakıyor. Şimdi Şaban bir tane çekti mi?
Bakalım ne çıkacak yani.
Çıkar çıkar, istavrit alır canım, ne olacak yani?
Esas balıkçımız başladı bak şimdi.
Ha?
Esas balıkçımız geldi.
Evet. Esas balıkçımız evet. Cengiz abi. Bismillah ya Allah diyorsun.
Bismillah diyelim.
Tabii. <laughs> Hadi bakalım.
Kimse görmeden.
Kimse görmüyor. <laughs> Mehmet abi diyordu değil mi geçenlerde? Evet. Atmak da zor oluyor ha.
İşte yer mesafe kalmadı ya.
Kaç gram attın Cengiz abi? yüz elli. Hadi rastgele. Şöyle bir güzel görüntü alalım sabah sabah. Salla, sıkıntı yok. <laughs>
Ben de bir siftah yapayım.
Günaydın mesajı benden başladı.
Günaydın mesajını seninle başladık. İki adeti de sen almaya başladın. Hadi hayırlı olur inşallah. Bereketli olsun. Bir. İkincisi nerede? Oo.
Elimde.
<laughs> Ama iyi, iyi geldi da denk geldi.
İri iri. Güzel.
Güzel güzel. Cengiz abi, adam günaydınla başladı, işi götürdü.
Ya benim balığımı gördün mü?
<laughs> Gördün mü adam balığını? Gördün mü? Maşallah.
O da benim balığımı görecek.
Evet, hadi bakalım çek, seninkini de çekelim. Bu kaçıncı atışın? İki mi?
İki.
Hay maşallah. <laughs>
Bir dahaki sefere full.
Bir dahaki sefere. <laughs>
Balığı bulduk. Nerede olduğunu?
Bende de iki adet. Gariban işi.
Bak şöyle yapayım da boğazın gerdanları oldu abi.
<laughs>
Bak tam boğaza oldu değil mi?
Tam boğazı oldu. Harika.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Balık bereket var, bol balık.
Baksana herkeste var maşallah. Ha? Memo, Memo dur, Memo dur, takacaksın. Ay maşallah. Ha?
Onda bir yaprağım var da.
Onu geri bırakırsın. Tabii. <laughs> Hadi rastgele.
Yakın abi yakın ya, çok uzatmayın ya. Balık yakın.
Mehmet'im onu çeksin.
Oy maşallah maşallah. Bir tane de sonunda ne var? Yaprak.
Yaprak ama onu da bırakacağız mecbur.
Salacağım. Adamsın sen ya. Evet evet.
Hala abi.
Abi takmadan iş yapsalar herkes çekiyor maşallah. Evet maşallah full. Şöyle bir çekeyim. Abi bir göster bakayım onu Allah'ını seversen. Millet bir iğneye bir tane, sen bir iğneye dört tane. Bu nasıl bir beceri?
Karıştı abi, karıştı.
<laughs> Ay maşallah, ay maşallah. Herkes çekiyor. O yavrum yavrum Şaban'ım.
Yapıyoruz bu sporu diyoruz.
Yapıyorsun sen bu sporu Şaban'ım.
Veya yapmaya çalışıyoruz abi.
Evet evet güzel ama. Ay maşallah. Cengiz abi sen de bu sporu yapıyorsun. Devam et, arkadaki geliyor. <laughs> Boş yok. Mehel geliyor Mahmut Bey. <laughs> Ay maşallah. En alttaki çilekop. Mehmet bir yaklaştırsan onu.
Ama yaprak.
Ama yaprak.
Bu da iade.
Sen hep iade ediyorsun.
Ayağın mı ağrıyor senin?
İadeli tavuk. Oy maşallah maşallah. Boş yok. Herkes çekiyor.
Herkese rast gelsin.
Herkes.
Herkese rast gelsin.
<laughs>
Vallahi.
Can. Gör. Verdin bana da verdin. Güzel. Portakal çok güzel. Davut portakal ben de beğendim. Dedim ya, o yüzden atmadım. Evet. Lan almış da bir de ben alayım abim benim. Uzun zamandır seni almamışım.
Evet.
İnci gibi dizmişsin. Seni tebrik ediyorum beyefendi.
Teşekkürler beyefendi. Ben de sizi. Rastgele.
Rastgele rastgele. Da Davut'un Davut'un verdiği çapar ile işe yarıyor.
Rastgeleye devam. Nereye dayayacağız bunu şimdi?
Davut'a.
Ya abi diyorum. Bak görüyor musun?
Abi maşallah. Yani hangi birine yetişim bilmiyorum ki. Dört tane aynı.
Vergini verdin mi abi?
Vergiyi verdim ben oraya ya.
Vergiyi ne zaman verdin?
Demin aynı böyle bir vergi getirdim ona.
Ha, vermişsen sıkıntı yok.
Bak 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 git. İsmail abi detayı çek gel. Detay al. İsmail abi detay al gel.
<laughs>
Bak.
Buraya bak ya, hala da çırpınıyor hayvan
Bak.
Diş, dişli almış değil mi?
böyle.
Görüyor musun? Bak.
Bir asıldı böyle.
Bak.
Çekemedim.
Zaten şeye de gelse çekemezsin onu, zor olur. Ay maşallah, ay maşallah.
Boş yok Allah'ın izniyle maşallah maşallah.
Boş yok, boş yok evet. Herkes çekiyor. Baksana Cengiz abi ya, full geliyorum.
Ha, evet. Bir de sallamış baksana tutmuş ucundan da.
Hmm. Zafer de aynı.
Ne? Sen mesela bir <laughs> aynı anda ikinizi birden dinleyemiyorum. Sen bir şey diyordun ha.
Cengiz abi. Seninle Zafer abi gelince buranın bereketi artıyor. Evet maşallah maşallah. Dedim ya, seninle Zafer abi gelince buranın bereketi artıyor. <laughs> Abi kavga et. <laughs> Yavaş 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 yürü. Heh, yürüyor. <laughs> Ay maşallah. Ha?
Öyle desene diyorum.
Boşuna gitme, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Kimse görmeden. Abi herkes full çekiyor. Boş yok. Maşallah.
Beraber miyiz?
Çok kalabalıksınız ama ondan dolayı berabersiniz. Seyfettin var mı bir şey? Çek bakalım.
Benim daha uzakta bak.
Oo bak çıkıyor, çekiyorlar bak hep birbirine doladılar.
Dur Kenan abi bir dakika dur.
dört beş takım birden.
İsmail abi dur.
Uzakta mısın Seyfettin?
Yo, gelmek üzere, ben bu ipi bekliyorum.
Çek çek. He? Çekmezsin çekmezsin. Burada pişti oldular bunlar.
Tamam abi kopar. Arkadaki malzeme bir şey olmaz. Hatta kopar ortada.
Ya Seyfettin çekeceksen çek, bir balık çekti görelim de. Allah Allah. Az kaldı ama iş. Gel. Evet evet. Hadi bakalım. Al sana balık. Hay. <laughs> Boş yok. Maşallah. Evet.
Aha. Bak orada bak. Aa bak bak. Ha, Mahir çekeyim.
Mahmut çektin mi? Ya hepsi çekiyor abi. Boş yok ki maşallah. İstar, İstavrit bol.
Bereketli ya. Bereketli abi.
Evet. Ama herkes birbirine takıyor işte. Sıkıntı büyük. Fatih abi başlay başlayacak mı?
İnşallah abi. Bismillah.
Çok kalabalık. Biraz sakinleşsin de.
Vallahi sakinleşmesini bekledim ama baktım olmuyor, başladım.
Evet evet. Fatih abi siftahı yaptın.
Allah'ın izniyle yaptık abi siftahımızı.
Hay maşallah.
Ama balık bol, bereketli abi.
Çok balık var abi maşallah.
Hani kimsenin boş gelme şansı yok.
Evet. Cengiz abi maşallah kovayı doldurdun.
Bizim işimiz o abi. Çalışan kazanıyor.
Kazanıyor, alıyor diyorsun.
İspark var ya direkt yüzde elli sıfır. En son üç yüz elli lira mı para aldım. Bunca evlerin olduğu yer. Her hafta geldiğimiz yer bak.
Herkes balık alıyor.
Eskiden konum atıyor.
Seyfettin kovaları doldurdun.
Abi dolduruyoruz yavaş yavaş.
Maşallah maşallah.
Acele etmeden.
<laughs> Çok balık var maşallah. Bereketli. Mahmud'um. <laughs> Aslanım benim.
Beğenip yorum atmayı unutmayın.
Değil mi? Aynen aynen. <laughs>
İzlemekle olmuyor sadece.
Beğenin videoları.
Abone olun.
Öyle, tabii abone olun, öyle olmuyor kuru kuru.
Aynen aynen. İşte ise emeğimiz boşa gitmesin değil mi?
Evet.
Abone olana söyle Mera'nın yerini söyleyeceğim.
Meran yerini biliyor herkes. <laughs>
Kale bizi ele veriyor.
Şaban'ım. Şaban full çekti maşallah.
Şaban çekti.
Çekti ama taktı herkese.
Senin şeyin nerede? Yeni şeyin nerede? Misine mi var sende?
Evet. Allah. Kim bir attım.
Seni tebrik ediyorum hadi.
Arıyorum çekmekte. Bir geldi.
<laughs> Full. Şaban'ı çektim takmış. <laughs>
Hadi onu da başar hadi.
Davut bunlar ne yapacaksın Davut?
Karşıya şey vereceğim abi. Rumeli balık. Şey alıyoruz ya abi devamlı adamları.
Tamam. Evet.
Şey aldığımız adamlara vereceğiz. Personel öğle yemeğini veriyoruz.
<laughs> Personel öğle yemeğini yapıyor.
Ben değilim. Karşılıklı iyilik.
Evet. Karşılıklı. En güzeli.
Evet evet. Bir kova doldurdu.
Gel abi.
Al hepsini hepsini getir.
Gel abi.
Bir dakika lan şuraya bir bak ya. Şu, bu ne biçim balık?
Buraya gel buraya boş ver.
Abi bu ne ya?
Maşallah.
<laughs>
Sana ceza şimdi.
Getir buraya ceza olarak dök Davut.
Evet, evet, hepsi buraya.
İkinize de balık vermem abi.
Tamam, takımı ayıklayacaksın, öyle bir şey yok.
Tabii.
Ben kaçarım.
Ayıklayacak tabii.
Oo yandık hanım.
Öyle ya, yandık yok, bedavaya köfte yok öyle.
Maşallah ulan herkes çekiyor arkadaş.
Ne demek bedava köfte yok?
Boş geçen yok. El salla. <laughs>
Abi bu ne ya?
Yavaş.
Bir yana.
Ya benim ben boştayım bak boşta ben, görüyor musun? Boşta bile bana takıyorlar. Abi enteresan bir durum var. Benim bende bugün bir sıkıntı var yani.
Desteklerinizi ben vereyim.
Abi ne demek doldururuz ya. Aha. Odur Zafer abi. Zafer abi maşallah her attığında tutuyor.
Sen?
Ben de tutuyorum da. O daha çok tutuyor. <laughs> Aynen öyle. Balıkları alan gidiyor. Kovalar full. Doldurdun değil mi paşam? Senin oturak ben de oturuyorum üstüne. Yüksel abi bak en az dört kilo var ha.
Var var Allah'a çok.
Evet evet.
dört kilo daha
En gariban kova benimki. Yok benim de iyi canım.
En çok Şaban tutmuş.
Şaban doldurdu. Şaban açsana bir bakayım kovana.
Şaban kovayı göstermiyor. Kimse görmedi.
Bak kimse görmedi.
Bir de bize diyor turşu mu yapacaksın? Sen ne yapacaksın? He?
Bak bura, burayı içiyorsun. Şaban abi yapacak.
Verdiler sağ olsunlar. Cengiz abi sen de mi turşu yapacaksın?
Ben tabii tabii turşu yapacağım. Şaban abi bana talimatı verecek.
He. Tanımadım maşallah. Bak kovalar herkeste kovalar full. İhtiyar sende. Kovalar dolu. Mahmut. Bu mu sizin turşular?
He abi bizim turşu bidonu o işte. Fasulye turşusu mu? Turşu bidonu nasıl abi?
Abi güzel.
Bak burada da bir burada da turşu kovası var.
Bunlar baba oğul zaten. Burada turşu kovası baba oğul kuruttular genç.
Lokumlu fındık kreması.
<laughs> Maşallah bereketliydi ya. Çok güzel. Baksana herkes çekiyor evet.
Arkadaşlar tam baksana. Bak valla buna bir çok bağlıyoruz ha.
Doldu doldu. Maşallahım var. <laughs> Kovayı dolduran gidiyor. Dolduran gidiyor. Raif abi doldurdun mu?
Terbiyesiz kendini kullandırma.
Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Sen ne kullanıyorsun?
Hadi kendine iyi bak.
Az mı kullandın sabahtan beri?
Hadi. Rastgele herkese.
Hadi sağ, sağ olun, sağ olun.
Abi kendine iyi bak.
Raif abi görüşürüz.
Ne yaptık biz sana sabahtan beri?
Evet. Hadi buyurun. Bak maşallah, maşallah, maşallah. Akıyor böyle, akıyor. Şentürk'üm, İbrahim abi maşallahınız var. Güzel, bereketli bir gündü maşallah. Kovalar full. Herkes doldurdu.
Ha, bizden bugünlük bu kadar abim benim.
İsmail abi.
Fatih abi. Görüşürüz inşallah.
Allah'a emanet ol abi. Allah yolunu açık etsin.
Hadi sağ ol. Şaban abi görüşürüz. Hadi rastgele.
Abi görüşürüz. Balıkları çektin mi?
Evet evet çektim maşallah abi. Hepimiz full çektik. Elinize sağlık. Bereketli olsun. Görüşmek üzere.
Şaban abi. Cumartesi.